Toprak, çamur sevmiyorum. Ben beton insanıyım.
Ben çorap kadınıyım.
Abla keşke bahçeyi de dekore etsen. Haklısın. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Hep başka evlerle ilgilendim. Neden hiç bahçemle ilgilenmedim? Komşuları kıskandıracak alanları yapmak istedim. Çalılık kesici. Evet. Şu çimenleri bir biçebilir miyiz ya? Yani ben bir şey söyleyeyim mi? Her yeri yaparım. Uyanın komşular. Hadi kalkın ve kıskanın. Bir yerden sonra fazla mı gaza geldim diye düşünüyorum. Başım şişti. <laughs> Başladık bir kere artık. O zaman size bahçe anılarımdan bahsedeyim birazcık. <laughs> Ben küçükken
Bahçeli evde büyüdüm. Taze fasulyeden patlıcana, işte domatesten bibere her şey yetişiyordu. Ben sürekli her gün onlardan yiyordum. Fındık toplayıp yiyordum, erik toplayıp yiyordum.
üzüm falan yiyordum yani. Üzümünü yiyip bağını sormuyordum. Ama tercih etmem yani. Toprak, çamur sevmiyorum. Ben beton insanıyım.
Ben çorap kadınıyım.
Arkadaşmam lazım. Çimen gibi. What can I do sometimes? Parmağım acıyor yani. Üf. Aa, güzel oldu ha. Kulağımın içinde bız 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 tıraş mı oluyorum? Çim mi biçiyorum? Allah'ım çok şükür. Ya şurada 3 tane 5 tane kalmış olabilir ama ben de buna göz yumamam yine. İyi, çok iğrenç bir ses çıkıyor. İyi. Çok zormuş ya bu. Biraz şöyle bir şey istedim. Sanatsallık istedim. Şuraya bir oturma alanı yapmak istedim. Sizi de beklerim bahçeye bu arada. İstediğiniz zaman oturmaya gelebilirsiniz. Sadece aboneler gelebilir ama öyle bir şey var. Bir mobilyalara gelelim. İstediğim şeyler tam olarak bunlar. Şimdi çardak koymayacağım buraya. Hayır ya, bu renklerin güzel olduğunu kim söyledi bunlara? Şemsiye. Düz renk. Düz. Düz. Bakayım bu olur. Olur gibi. Yani çiçekli falan bu da ya. Böyle şey mi olur elbise ayağı? Elbise dedim yani. <laughs> Şemsiye değil, elbise resmen. Bir de önüne sadece sehpa istiyorum. Bu komşulara hava atma alanı. Heykeller. Aa, heykel yok. Bir tane de buraya ekleyelim. Niye koyamıyorum? Niye yer altına gidiyorsun? Masa üstüne niye? Aa, bozuldu. Kaçta? 4. Aa, bahçede bir kekimiz olmasın mı ya? Hep böyle bir kekimiz olsun burada. Bir tane de şöyle. Evet. <laughs> Çiçek istiyorum bir sürü. Bunu nasıl yapacağım? Dikmem gerekmiyor mu? Aa, gerekmiyormuş. Olur. Şöyle bir kaplayalım burayı. Evet, burası bahçemizin şeyi oldu. Böyle bir alanı oldu. Şimdi evin etrafına bir şeyler ekleyelim. Biraz rastgele olsun. Çilek var. Eve girerken, ofise girerken hep böyle yiyeyim onları. Mesela 1, 2, şöyle bir ağaçlarımızı koyalım. Koyduk.
Oh. Elma ağaçlarımızı yaptık. Şimdi süsleme çim alalım. Elma ağaçları için çok olmadı, bir dakika. Onu satalım. Elma ağaçları için yüzey alalım tekrar. Hatta şöyle ağaçları da ayıralım. Bir havuz yapmayı deneyeceğim. Havuzu direkt buraya mı yapsam? Buraya sığıyor mu ya? Sığıyor. Direkt yaptım. Yüzme havuzunu yerleştir. Oha. Ay çıkamıyorum. İmdat. Boğulacağım. İmdat. Ay çıkamıyorum. Çıkamıyorum. <laughs> Arkadaşlar çıkamıyorum havuzdan. Aha, bu havuz benim sonum mu olacaktı? Sims'te havuzdaki hep simlere yaptığım şey başıma mı geldi şu an? Aa, İmdat. Dur o zaman. <gasps> İçindeyken yapamaz mıyım bunu? Belki basılı tutarsam yapabilirim. Çıkamıyorum arkadaşlar. Hah, çıktım. Nasıl çıktım bilmiyorum. Uf, korktum. Şuraya da iki tane bir şezlong atalım ya. Buraya bakacağım. Burası benim ayrı atölyeden indirdiğim eşyalar. <laughs> Ah, evet, süs havuzu. Evet, bundan istiyorum. Buraya da böyle bir şey. Gölcük istiyorum buraya. Göl. Bugün kalktım ve dedim ki canım göl istiyor bahçeye. Etrafına toprak atalım. Suyu da dolduralım. Oh. Oh. Şuraları bir yeşillendirmek istiyorum sadece. Şezlong atacağım şimdi. Çok güzel oldu. Büyük ağaçlar nerede ya? Aha. Oo. Daha detaylara inmek istediğimizde böyle şeyler de varmış. Uf. Buna kapısını, yani kapı gibi şöyle açıkta dursun. Çalı domatesi. Şimdi bunları yerleştirelim.
Evet arkadaşlar, bugün bahçe, tarım ve bahçecilik yapıyoruz. Oo, Çanakkale domatesi. Çok huzurlu ya. Bunların hepsini ektim buraya. Şuraya da marul koyalım. Ha, şöyle ağaçlar istiyorum. Şöyle. Bunları sulayalım. Bazen böyle o bahçedeki düzenden çok düzensizlik de hani şey de böyle doğalı da hoşuma gidiyor. Minimal tutmaya çalıştım. Ay. Aa, sıkıştım. Ağacın altında sıkıştım. Sabır ya. Ağacın altında sıkıştım. Arkadaşlar. Nasıl çıkacağım? Üf, İnanılmaz ya. Ha, şöyle eğilerek çıkabilirim belki, <laughs> bilmiyorum ama tam yazlık havası olmadı mı şu an ya? Kral palmiyesi istiyorum. Neyse ben de buraya koyarım. Aa, bu palmiye havuzun buraya çok güzel gider. Ay, havuza düşmeyeyim lütfen. <laughs> Çıkamıyorum sonra havuzdan. 1, 2. Heh. Şu an bir tropik havamız oldu. Her şeyimiz var, modumuz var burada. Buradan geçebilecek miyim? İyi, geçebiliyorum. O zaman problem yok. Şu yerlere de biraz daha şey koyalım ya. İğneli bitkiler. Ya çalılık istiyorum. Hı hı. Bu da çok büyük. Bunun etrafı çok şey kaldı. Burada böyle ortada <laughs> kaldı. Hafif şunlardan ekleyelim. Hı. Evet arkadaşlar, gerçekten bahçeyi yapmamızda böyle bir hani ihtiyacımız vardı. Ofisimin etrafı artık bir mahsulleri yetiştirdiğim, şöyle küçük bir göletin olduğu, suyu dışarı dök. İstediğim zaman böyle balıkları falan değiştirebiliyorum. Arkada elma ağaçlarımın olduğu ve bu havuz kısmına bayıldım. Komşuları delirtme kısmına daha çok bayıldım. Ve böyle işte diğer evleri yaparken fikirlerimi yazabileceğim, sıcak çikolatamı içerken kekimi yiyebileceğim bir alan hazırladım. Aşırı dekoratif olmadı ama böyle bir hani genel olarak bahçe havası kattı. Buralarda hani yürüme alanı olsun istedim. Eğer böyle hani aklınıza gelen yapmamı istediğiniz şeyler varsa da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.